Arkadaşlar dersimize hoş geldiniz. Dersimizde alamatu ref'il mübtedei isimli konumuzu işleyeceğiz. Burada kasıt da arkadaşlar müptedanın merfu alametleri. Müpteda bildiğiniz gibi merfudur değerli arkadaşlar. Ama bu merfu alametleri nelerdir müpteda üzerinde? Bunları göreceğiz. Bunu ifade edelim. Şimdi burada müptedanın merfu alametleri dediğimiz husus, buradaki alametler aynı zamanda ref alametidir. Onu da söyleyelim. Ve şimdi biz geliniz bu alametler nelerdir bunlara bakalım. Bakınız arkadaşlar, bir tanesi dammedir. Damme merfu alameti olarak zaten harekeler içerisinde bilinmektedir. Şimdi bu merfu alametleri, bunları inceleyelim örneklerimizle birlikte. Damme merfu alametidir. Bunu unutmayalım. Hatta fetha nasb alametidir arkadaşlar. Genel olarak söyleyeceğim. Kesra da arkadaşlar cer alametidir. Bunu ifade edelim. Şimdi fil ismil müfret. Müfret bir isimde, yani bu şu demek, eğer müfret isim müpteda olursa burada ref alameti damme olacak. Bakın örneklerimiz şu şekilde. El mühendisu mahirun. Bakın burada arkadaşlar buradaki damme ref alametidir. Mahirun, bakın mühendis kabiliyetlidir. Önce anlam verelim. Mühendis kabiliyetlidir. Bakın mühendis kelimesi müptedadır. Efendim burada mahir kelimesi haberdir. Onu söyleyelim. Hem müpteda hem haber de Arapçada merfu olarak merfudur. Burada damme ref alametidir. Bu mahirun kelimesine bakalım. Bunu da ifade edelim biz arkadaşlar. Bu mahirun da merfudur ve ref alameti yine dammedir. Bu tenvindir. Tenvinin bir tanesi dammedir arkadaşlar. Bu da yine ref alameti olarak kabul edilir. Devam ediyorum. Cem fi cem'i teksir. Cemi teksir bir kelime müpteda olduğunda da yine damme ref alameti olarak karşımıza çıkar. Tullâbu mahirun. Bakın burada öğrenciler efendim mahirun kabiliyetlidir anlamını ortaya koydu. Buradaki dammeyi görüyorsunuz, ref alametidir. Tullab müpteda, mahirun haberdir. Şimdi bu haber de merfu. O zaman buradaki vav da ref alameti. Biraz sonra ona da geleceğiz. Fi cem'il müennesi salim. Cem müennes salim bir kelimede de damme ref alameti olarak karşımıza çıkar. Ki cem müennes salim bir kelime tabi merfu bir konumda olduğunda. Bunlardan bir tanesi de müptedadır. Müpteda olduğunda diyebiliriz. Bakınız burada el mühendisatı, bayan mühendisler mahiratun yeteneklidir şeklinde burayı ifade ediyoruz. El mühendisatı müptedadır. Mahiratun ise haberdir. Müpteda merfu, bakın ref alameti damme. Bunu söyleyelim. Mahiratun haberdir, merfudur. Ref alameti yine dammedir. Burada bir damme var. Onu görmekte fayda var arkadaşlar.
Devam ediyorum. El elif. Elif yine merfu alameti olur. Müpteda kelime, müpteda olan bir sözcük tesniye olduğunda bunu ifade edelim. El mühendisani mahirani. İki mühendis yeteneklidir. Buradaki elif arkadaşlar ref alametidir. Mühendis burada müptedadır. Mahiran haberdir. Şimdi haber de merfu, o zaman burada ref alameti yine eliftir. Elif gördüğünüz gibi hem haberde hem isimler tesniye olduklarında hem müpteda hem haberde ref alameti olabiliyor. Bu bilgiyi de vermek istiyorum ben. Devam ediyoruz. El vav. Vav da ref alameti olur. Nerede? Fi cem'il müzekkeri salim. Cem müzekker salim bir sözcükte. Dolayısıyla cem müzekker salim bir sözcük merfu bir konumda bulunduğunda cümlede bu vav arkadaşlar ref alameti olur. Bakınız el mühendisun, mühendisler mahirun, yeteneklidirler. Burada vav gördüğünüz gibi ref alametidir. Buradaki mahiruna baktık. Mahirundaki bu vav da ref alametidir. Mahirun ha. Mahirun haberdir. Haber merfudur. Merfu ref alameti buyurun işte buradaki vav'dır değerli arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Bu zaten biz burada genel olarak ref alameti kullanılan alametleri ref görmekteyiz. Dammedir, eliftir ve vav'dır. Bunlar ref alameti olarak farklı türdeki kelimelerde ref alameti kullanılır. Ancak merfu cümlede bulunacak bir konumda olmaları gerekir. Onu ifade edelim. Şimdi inelim değerli arkadaşlar diğer alıştırma da diyebiliriz. Burada misal nev'ül mübtede ve nev'ül haber var. Bunları inceleyelim değerli arkadaşlar. Buradaki ref alametlerini tekrar ifade edelim. Anlamlarını verelim. Burada örnek cümlelerimiz var. Bize demiş ki bakın misal demiş nev'ül mübteda, mübtedan çeşidini ifade etmiş. Nev'ül haber, haberin çeşidini söylemiş. Bunları okuyalım, anlamını verelim. Ne kastettikleri üzerinde duralım. Ben biraz büyütmek istiyorum. Daha net gözüksün diye. Belki bir tık daha büyütebilirim. Evet. Şimdi bakıyorum değerli arkadaşlar. Birinci örneğimizde okuyalım. El mühendis, mühendis, mahirun, yeteneklidir. Müptedan türü demiş. Müptedan türüne baktık. Türünde demiş müfret müzekker. Yani burada müptedamız müfret müzekker bir isimdir. Bu kastedilmiş. Diğer taraftan haberin türüne bakmış. Haberde müfret müzekker bir isimdir. Zaten şöyle bir gerçeğimiz var bizim. Haber müfret olduğunda, düzeltiyorum, müpteda müfretse haber de adet bakımından Müpteda uyum sağlayacağı için efendim haber de müfret olacak. Bunu gördük. Yine müpteda merfu, haber merfu, bunu söyleyeyim. Buradaki damme ref alametidir. Buradaki mahirundaki damme var burada arkadaşlar. Ref alametidir. Onu söyleyelim. Şurada mahirun kelimesinin açılımına bakın. Şöyle bakabilirim. Onu ifade edeyim. Oradaki dammenin nasıl ref alameti olduğu da netlik kazansın. Bakın buraya yazdım ben. Bakınız arkadaşlar. Şimdi mahirun demek, mahirun, bu açılımı budur arkadaşlar. Mahirun. Bakın şuradaki damme var ya, bunu görüyorsun. İşte ref alameti olan budur. Buradaki tenvin, bu da tenvindir arkadaşlar. Bunun tenvin, tenvin zaten nun demek. Onu söyleyelim. Kelime harfi tarif yoksa tenvin alır. Onu söyledik. Başına harfi tarif gelse el mahir olur. Buradaki nunu göremeyiz. Tenvin, harfi tarif tenvine manidir. Ya da harfi tarifle tenvin ikisi bir arada bulunmaz malumunuz. Devam ediyoruz arkadaşlar. El mühendisetü mahiratun. Bayan mühendis yeteneklidir. Bakın burada müpteda türüne bir bakalım. Burada müfret müennes. Bakın gördüğünüz gibi müfredi müennesin. Müfret müennes bir isimdir. Haberin türüne baktık. Haber de müfret müennes. Gördüğünüz gibi. Müpteda haber bu noktada birbirine uyum sağladı. Müzekker müenneslik bakımından uyum sağladı. Adet bakımından uyum sağladı. Gördüğünüz gibi. Burada ref alameti. Çünkü müpteda haber merfu arkadaşlar. Buradaki tenvinin açılımı burayla aynıdır. Buradaki ref, damme de ref alametidir. Devam edelim. El mühendisani, iki mühendis, mahirani yeteneklidir. Müptedanın türü müsenna müzekker arkadaşlar. Yani tesniye müzekkerdir. Kelimemize baktık, tesniye müzekker. Habere baktık, o da tesniye müzekker. Gördüğünüz gibi müpteda neyse tür bakımından, kelimenin türüyle bakımından haber de onu takip ediyor. Tabi istisnaları var. Biraz sonra, istisna demeyelim, farklı bir uygulama var. Onu da biraz sonra göreceğiz. Tesniye gördük. Arkadaşlar tesniyelerde bu elif ref alametiydi. Bakın bu elif ref alameti. Çünkü burada müpteda merfu, efendim haber merfu. Devam ediyor. El mühendisetan, iki mühendis. Bu bayanmış artık. Mahiretan yeteneklidir.
Müptedan türü müsenna müennes, yani tesniye müennes. Müsenna dediğimiz yine tesniye müennes. Haber de aynı şekilde. Buradaki elifleri gördük mü? Gördük değerli arkadaşlar. Bakın her iki elif de ref alametidir. Müpteda haber merfudur. Çünkü buradaki ta'çı yukarıdakinden farklı olarak T ortaya çıktı. Buradaki T müenneslik alameti olan T'dir. Yani ismi müennes olduğuna delalet eder. Bu da aynı şekilde malumunuz. Geldim buraya. El mühendisun, mühendisler mahirun, yeteneklidirler. Burada müptedamızın türü cem-i müzekkerin salim, cem müzekker salim. Yine haberimizin türü de cem müzekker salim, cem-i müzekkerin salim şeklinde okuyoruz. Burada salim sözcüğü cemi sözcüğün sıfatıdır. Onu söyleyelim. Buradaki vav ref alametidir. Buradaki vav da ref alametidir. Hem müpteda hem haber merfudur. Bu değişmez arkadaşlar. Onu her zaman bu şekilde kullanılır. Şimdi devam ediyoruz buradan. El mühendisun arkadaşlar gördüğünüz gibi mühendisler meharatun yeteneklidirler. Şimdi burada mühendisler, buraya bakalım arkadaşlar. Cem müzekker salim bir sözcüktür. Meharatuna baktık, 40 cemidir yani cem'ü teksirdir. Mesela talebetün gibi, ameletün gibi hatırlayabilirsiniz. Şimdi burada müpteda cem müzekker salim ref alameti vav'dır arkadaşlar. Burada haber bu cemi bir kelimedir. Haber merfu ref alameti burada dammedir. Kelimemiz cemi teksirdir gördüğünüz gibi. Devam ediyoruz. Tullâbu mahirun. Öğrenciler yeteneklidir. Müptedaya baktık. Tullab. Mahir haberdir. Müptedanın türü cem-i müzekker salim. Cem müzekker teksir arkadaşlar, düzeltiyorum. Ya da cem-i teksir deseydi olurdu. Ben zaten baktığımda bunun müzekker olduğunu biliyorum. Ya da baktığınızda bunun müzekker olduğunu biliyorsunuz. Evet. Burada ref alameti dammedir arkadaşlar. Mahirun cem müzekker salim bir sözcüktür. Ref alameti vav'dır. Müpteda haber merfudur. Devam edelim. Et-tullâbu öğrenciler meharatun yeteneklidirler. Müptedamıza baktık. Tür bakımından cem-i müzekker teksir. Arkadaşlar cem-i müzekkeri teksirin cem-i müzekker teksir bir kelimedir. Kırık cemidir yani diğer bir ifadeyle. Efendim habere baktık. O da cem-i müzekkeri teksirdir. Cem-i müzekker teksir bir kelimedir. Yine bu da kırıkçı olduk. Şimdi burada müpteda merfu, haber merfu. Ref alameti burada damme. Buradaki ref alameti yine dammedir. Tabi nunu kastetmiyoruz.
Devam ediyoruz. El mühendisatu mahiratun. Mühendisler mahiratun yeteneklidir. Bu defa müennes kelimeler gördük. Burada kelimemize baktık hemen değerli arkadaşlar. Cem-i müennes salim gördük. Müptedamız cem-i müennes salim. Haberimize baktık. Mahiratun, o da cem-i müzekker salimdir. Cem-i müennes salimdir. Düzeltiyorum. Şimdi burada mühendisatü sözcüğünde ref alameti dammedir. Mahiratundaki ref alameti dammedir diyoruz gördüğünüz gibi. Gelelim ona. El kütübü kitaplar mufidetun faydalıdır. Şimdi el kütüp sözcüğüne bir baktık. Ne gördük değerli arkadaşlar? Cem'u gayri akil olduğunu gördük. Yani akılsız cemi olduğunu gördük başka bir ifadeyle. Akılsız cemi. Şimdi diğer taraftan habere baktık. Haberin de müfret müennes olduğunu gördük. Şimdi bizim bir kuralımız vardı. Akılsız cemiler müfret müennes hükmünde kabul edilirdi. Burası cemi arkadaşlar müfret müennes, mübteda müfret müennestir artık. Böyle kabul ediliyor cem olduğu için. Hazı haberin de buna uygun olarak müfret müennes gelmesi gerekiyor. Haberde müfret müennestir gördüğünüz üzere. Mübteda merfu ve haber merfu. Buradaki damme ref alametidir. Buradaki damme yine ref alametidir. Gördüğünüz gibi görebileceğiniz bütün mübteda çeşitleri bu şekilde diyebilirim ben arkadaşlar. Tabii gayrimunsarif kelimeler, isimler daha doğrusu müpteda olabilir arkadaşlar. Bu var. Efendim bu takım illetli isimler müpteda olabilir. Onlar da var. Onlar da zamanla göreceğiz. Gördükçe onlara dair bilgiler kitabımız el verdiği ölçüde sunacağız. Ama oluşum itibariyle burada müpteda ve haberin ne olduğunu zihninize yerleştirirseniz daha sonraki bilgileri anlamak kolaylaşır. Onu söyleyelim. Müpteda haber mantığı, müpteda nedir, haber nedir, alametleri nelerdir? Bunlar zihninize yerleşsin, diğer bilgiler kolaylaşacaktır. Bir alt öğrenmeler bir üst öğrenmeyi her zaman kolaylaştıracak. Bunu ifade ediyorum. Ve burada dersi noktalıyorum ben. Bir sonraki dersimizde fiil cümlesi konusunu işleyeceğiz. Ben hepinize başarılar diliyorum. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalınız.